Böbrekte protein kaçağı demiştik, kürümüz az sonra demiştik. İşte şimdi kürün tarifini vermenin zamanı. İki bitki var. Biri maydanoz, diğeri yaban kekiği. Önce maydanozu verelim. Sevgili Kübra hazırlamaya başlıyor. Yaklaşık 15 adet maydanozu saplarıyla beraber 1,5 su bardağı klorsuz suyun için atıyoruz. Kaynamakta olması gerekiyor suyun. 5 dakika çok kısık ateşte demliyoruz, kaynatıyoruz. Sabah kahvaltısından 1 saat önce içiyoruz. Birincisi bu. İkincisinin tarifini vereceğim. Bu arada affedersiniz 7-8 adet, fazlasına gerek yok. Sevgili Kübra doğru tarifini biliyor zaten. Bir ay boyunca bu uygulamaya devam ediyoruz. İçine herhangi bir katkı maddesi koymuyoruz. Akşamki bitkimiz de var, kekik, ama ondan önce ben size soruyorum. Böbrekte protein kaçağı bahsine gireceğiz demiştiniz hocam.
Hı.
Yaygın mıdır? Kimlerde görülür?
Şimdi efendim, bundan 4 yıl önceki istatistiklerde 20 bin kişi, 20 ile 21 bin kişi böbrek nakli bekliyordu Türkiye'de. 2014'te bu rakam 60 bin oldu. Düşünün, böbrekler çok olumsuz etkileniyor. Şimdi bunun sebebi nedir? İşte demek ki beslenmeye doğrudan bağlı bu iş. Mümkün olduğu kadar doğal beslenin, hiçbir şeyi alışkanlık haline getirmeyin. Efendim böyle 6 ayda bir bir şeyi moda yapıyorlar. Hatırlar mısınız? Keten tohumu. Efendim keten tohumu şifadır. Doğru. Omega 3 var, omega 6 var içerisinde, omega 9 var, hele hele omega 3. O hakikaten öyle. Bak yani sizin keten tohumundaki omega 3 var ya, 100 gramı, balıkta da omega 3 var. Hep balıkta omega 3, omega 3 derler ya. İşte çok az da omega 6'sı var. Tam 7000 katı keten tohumunda var. O zaman Ali'yi hala bol bol keten tohumu, işte bunu tüketelim, ben eziyorum ki. Lütfen dengeli tüketin. Bunu bir müddet uygulayacaksınız. 15 gün, ondan sonra bırakacaksınız. Tekrar bir ay sonra bir 10 gün kullanırsınız, bırakırsınız. Ama bunu alışkanlık haline getirdiğinizde ne olur? Düzenli diyelim ki keten tohumu tüketmeye başladınız. Protein uriya. Böbreğiniz protein atmaya başlar. Protein kaçağına neden olur.
Mübarek şifadır diye, çok faydalı diye bunu lanse ediyorsunuz da sürekli tüketiyor vatandaş.
Böbreğin protein kaçırması vücudumuzdaki proteinin hızla düştüğünü mü gösterir hocam?
Evet, protein süzemez hale geliyor.
Tamam.
Yani protein kaçırmaya başlıyor böbrek.
Tutması gerekiyorken kaçırıyor.
Ha, tabii keten tohumu mesela.
Tamam.
Ha, yani bu takdirde bakın şunu da söyleyelim. Çok fazla demir bakımından zengin gıdaları tüketmeyi alışkanlık haline getirirseniz protein uriya. Bunun için yapılmış klinik deneyler var. Keten tohumu çok faydalı da şimdi kasları, bakın kasları güçlendiren nedir? Kasın yapısı nedir? Protein değil midir? Millete bir de protein tabletleri, kapsülleri veriyorlar böyle sporculara veya kas erimesi olan insanlar keten tohumu hiç tüketmesin demiyorum. Ama asla ve asla alışkanlık haline getirmeyecek. Ne bileyim 3-4 gün keten tohumunu tüketsin ama bıraksın.
Tamam.
Çünkü kas erimesi biliyorsunuz nedir? Protein azalması demektir. Çünkü kasın yapısı proteindir. Evet, o zaman protein kaçırmasına, vücuttan protein atılmasına neden olan bir gıda alışkanlık haline getirilmişse bu keten tohumu, o zaman yanlış yapıyorsunuz. Omega 3 varmış da ondan dolayı efendim mübarek bir tek keten tohumunda yok ki. Onun için çeşitli besleneceksiniz. Doğal ve zengin çeşitlilik olacak önünüzde. Onun her biri bir gediğinizi kapatıyor, bir açığınızı kapatıyor, çeşitlilik.
Evet. Akşamki bitkiyi de tarif edelim hocam. Bir telefon bağlantımız olacak bu arada.
Buyurun.
Akşamki bitkimizde yaban kekiği. Yine ölçü aynı. Bir su bardağı kaynamakta olan klorsuz suya bir tatlı kaşığı yaban kekiği atıp 3 dakika demler kaynatır arası bir şey. Kısık ateşte demliyoruz. Ağzı kapalı olması lazım. Ilıyınca süzüyoruz. Akşam yemeklerinden 2 saat sonra içiyoruz. Yine buna da bir ay devam ediyoruz. Bir hafta ara verdikten sonra bir ay daha devam edip böylece çarpı 2 yapmış oluyoruz. Evet. Kürlerimizi süzerken hocam yaban kekiği ve maydanozu sizin protein kaçağı ile ilgili hatırlatmanızı hemen özetleyelim. Eğer böbrekte protein kaçağı varsa, böbrek proteini süzmüyorsa bilin ki vücuttan protein atıyor demektir.
Atıyor demektir. Kasınızı da eritir. Çünkü kasın yapısı protein.
Kaslarımız erir. Evet. Her şeyde olduğu gibi kürlerde de ölçüyü kaçırmayalım. Mesela keten tohumunda omega 3 var diye alışkanlık haline getirip uzun süre kullanmayalım.
Her gün bir yemek kaşığı sabah akşam tüketiyor. Yapmayın. Yanlış yapıyorsunuz. 15 gün uygulayıp bırakın. Aradan 2 ay geçsin, bir 15 gün daha yaparsınız.
Fazla omega 3.
Ha, haftada bir yapıyorsanız problem yok ama bunu düzenli yapanlar var.
Muhammed Bey.